Herkese merhaba arkadaşlar. Bir video ile daha karşınızdayım. Bu seferki videomda YouTube'da nasıl yaşımızı değiştirebiliriz, onu göstereceğim. Öncelikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. İki şekilde değiştirebiliriz. Birincisi şuradan şunu indirip şu uygulamayı Play Store'dan indireceksiniz. Şöyle. Şuraya şunu yazacaksınız arkadaşlar. Gireceksiniz, indireceksiniz, bilgilerinizi gireceksiniz. Ve girecek sonrasında şuraya hesabınıza tıklayacaksınız. Google hesabınızı yönetin diyecek. Google hesabınızı şöyle bir ana sayfa gelecek karşınıza. Ana sayfa kişisel bilgiler diyeceksiniz. Kişisel bilgilere tıklayacaksınız. Şöyle. Şuradan yaşınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan mesela şöyle değiştirebilirsiniz. Kendinize büyük de girebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim onun için. Siz değiştirirseniz değiştirin. Ve ikinci değiştirme şeyi de şöyle şeye gireceksiniz. Chrome'a ve Google'ye girin. Şöyle Google'ye gireceksiniz. Hesabınıza tıklayacaksınız. Burada da gelecek şöyle Google hesabınızı yönetin. Şuna tıklayacaksınız. Şurada yine aynı şekil kişisel bilgiler diyecek. Yine şuradan da değiştirebilirsiniz. Ama uygulamayı da indirin. Uygulama her şeyinizi gösteriyor orada uygulama. Google'dan daha fazla şeyinizi gösteriyor yani. Ve şuradan değiştirebilirsiniz. İki şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bir o uygulamadan, bir de Google'dan değiştirebiliyorsunuz. Yardımcı oldu. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.